Ne yapıyorsun? Neyse arabayı stop etmeyeyim. Şimdi çalışmaz zorunda kalırım. Bismillah. Gel bakayım. Gel. <laughs> Dur. Gel. Tavuk da getirdim sana. Bismillah. Acıktın mı? Bismillah. Yavaş yavaş ye. Ben öbürlerine hiç çağırmadım. Tamam mı? Yani seninle rahat hasret giderelim diye. Tamam mı? Şimdi karnımızı iyice doyuralım. Sonra ben onlara gel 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 derim. Ye, ye bebeğim ye. Kıtır kıtır ne kadar tatlı yiyorsun. Burada beni bekliyorsun. Bir gün gelmesem. Gel lan. Ne oldu? Sen kimsin? Ha. Davarolardan hıyarto. Tamam gel. Gel. Ne oldu ayağına? Buelek mi tuttunuz? E? Gel. Oraya sıkıştırma. Gel. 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 Yaklaşmaz peki. De gelecek bakalım. Gel. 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 Gel kurban olurum, seni sıkıştırıyor mu? Ben biliyordum bunun böyle olacağını da. O yüzden çağırmıyordum. Ama bu doyana kadar bekliyorum arkadaşlar.
Bir abi istedi Adana'dan. Ama işte yetişemiyorum ki arkadaşlar ya. Laf aramızda tatlı le. Bunları böyle yaparak yaşatabilirsiniz arkadaşlar. Hani bir yerde toplayarak değil de ayaklarına giderek. Hı. Şu onlar gelmedi biliyor musun? Bunlar da gelir şimdi. Öte yana ben bir dolanayım. Ben onları bir tımıştırayım da buraya gelmesinler. Laf aramızda onlardan kusmuşsun sen. Tamam. Ben de kusacağım. Hani şöyle bir kırcıllı var ya şöyle büyük büyük. Şu bir tane vardı ya ama onu bir tımıştırdı yanımda. Çok zoruma gitti. Bismillah. Yakında kafayı sıyırırız. Emektarım ya. <laughs> Çok şükür taşıyor bizi. Bak hele. Bir de sana şey soracağım lan. Hani bir tane aynı senin kulaklardan olan bir şey vardı. Onu göremiyorum lan 10 gündür. Sen de mi görmüyorsun? Görürsen benim selamımı söyle, tamam? Hah, tamam hadi. Şey diyor mu? Ben şu onu bir tımıştırayım. Doya doya ye bebeğim. Doya doya ben buradayım, tamam? Bak laf aramızda şu sen hani tavuk tutuyorsun diyorlar diye. Bak ben sana temizlenmiş tavuk <laughs> getiriyorum. Onun tüyü var, ne bileyim neyi var. Bir sürü uğraşacağım. İşten sonra dişini fırçalayacaksın. Zor işler yani. Bir de iki taş kovalayacaksın. Şu yanda arkada birini olsa şöyle. Sana da diyecek yazık bu kafayı sıyırır diye.
Şimdi peşime takılır. Ne yapıyorsun lan? He? He? Gel. Gel. Selamünaleyküm. Gel bakayım. Gel bakayım. Hı. Hı. Gel, gel, gel. Ha, nerede diğeri? Nereye gitti? Bismillah. Hı? Hı. He.
İyi.
Ne yapayım? Bunların karnı doyuruyor.
Nereden getiriyorsun?
Ortaköy. Sen de buralı mısın?
Ben söyleyeyim de benim bir kupa versem olmaz mı?
Vereyim. Bismillah. Vereyim ben. Senin de var mı köpek?
Var ya.
Vereyim abi. Hı.
O ufak ne, mama mı?
O mama. Normalde onu dağıtıyorduk da bugün bunu bulduk. Gel, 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 gel.
Aziz Allah, şefaat sene ya Resulallah ya Rabbi sana çok şükür.
Kaç para olacak, kaç paralık?
Diğeri de gelseydi. Güle güle abi. Gel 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 gel. Aziz Allah, aziz Allah. Aziz Allah, aziz Allah. Hadi oradan ye. Merkezi sistemde herhalde.